Olasılık istedin geldi, iyi dinle. A kümesinin elemanları ile yazılabilen rakamları farklı üç basamaklı doğal sayıların tamamı kartlara yazılarak torbaya atılıyormuş. Güzel. Hocam tüm durumu bulurum o zaman. bir, iki, üç. üç basamağı yazdım. Yüzler basamağına gelebilecek rakam alternatifim altı tanedir. Fakat onlar basamağına aynı rakamı kullanamayacağım için beş, kullanamayacağım için dörttür. Bunları çarptığımda o kadar sayı yazabiliyormuşum. Okey. Yukarısı için, yani istenen durum için torbadan çekilen bir kart üzerinde yazan sayının beşe tam bölünebilme olasılığını soruyor. Hocam beşe tam bölünecekse bu beş rakamı kesinlikle birler basamağına gelmeli, karaladım. Geriye kalan beş rakamı hocam yüzler basamağına seçtim. Ondan kalan dört taneyi de onlar basamağına seçtim. Ve bu iş bu kadardır. Bakıyorum buradaki beş çarpanları sadeleşti, dört çarpanları sadeleşti. Cevabımız bir bölü altı olarak bulunmuş olur.